Herkese selamlar. Çoğumuz için alkol, kutlamaların, keyifli akşamların, sosyalleşmenin bir parçası değil mi? Peki o parıldayan kadehlerin arkasında gerçekten ne var? Hiç merak ettik mi? İşte bu sunumda o madalyonun diğer yüzüne bakacağız ve alkolün vücudumuzdan başlayıp tüm hayatımıza yayılan gerçek bedelini, yani gizli maliyetlerini konuşacağız. O zaman gelin şu basit soruyla başlayalım. O tek bir kadeh alkol bize gerçekten neye mal oluyor? Emin olun cevap sadece ödediğiniz hesaptan çok daha fazlası. Bu sorunun cevabı bizi katman katman açacağımız bir dalga etkisine götürüyor. Hadi başlayalım. İlk durağımız, her şeyin başladığı yer, kendi vücudumuz. Çünkü alkol vücudunuza girdiği an en önemli organlarınızda sanki bir iç savaş alarmı çalmaya başlıyor. İşte bu, o dalga etkisinin ilk ve en somut halkası. Ve bu savaşın en ön cephesinde en ağır darbeyi alan üç kilit organ var. Karaciğerimiz, kalbimiz ve beynimiz. Alkolün yarattığı fiziksel hasarın ilk ve en ağır faturasını doğrudan bu üçü ödüyor. Şimdi şu tabloya bir bakalım. Olay nasıl başlıyor ve nereye gidiyor? Gördüğünüz gibi her şey masum görünen bir karaciğer yağlanmasıyla başlıyor. Ama bu yolun sonu maalesef karaciğerin iflas ettiği siroza kadar gidebiliyor. Peki ya kalp? Tansiyonu yükseltiyor, kalp kasını zayıflatıyor ve sonunda felç gibi çok ciddi sonuçlara yol açabiliyor. Beyinde ise hücreleri öldürerek kalıcı hafıza kayıplarına sebep oluyor. Yani hasar basit bir etkiyle başlayıp hayatı tehdit eden bir zincirleme reaksiyona dönüşüyor. Ve işin belki de en korkutucu kısmı şimdi geliyor. Bakın, alkol sadece bir risk faktörü değil, bilimsel olarak kanıtlanmış bir kanserojen. Yani gördüğünüz bu kanser türleriyle arasında doğrudan bir neden-sonuç ilişkisi var. Bu bir teori veya ihtimal değil, acı bir gerçek. Tamam, vücuda olanları gördük ama dalga burada durmuyor, daha da derine iniyor. Şimdi zihnimize ve ruhumuza verdiği zarara, yani ikinci dalgaya bakalım. Çünkü bedel sadece fiziksel değil. İşte alkolün en büyük tuzağı tam da bu. Bize ne vaat ediyor? Kısa süreli bir rahatlama, bir anlık gevşeme, stresten kaçış. Peki karşılığında ne alıyor? Uzun vadede daha da kötüleşen bir depresyon, kontrol edilemeyen bir anksiyete ve ciddi uyku sorunları. Kısacası anlık bir kaçış vaadiyle bizi uzun vadeli bir esarete sürüklüyor. Kimse ben bağımlı olacağım diye başlamaz, değil mi? Ama bu yol çok sinsi ilerliyor. Önce vücut alışıyor, aynı etki için daha fazlasını istiyor. Buna tolerans diyoruz. Sonra zihin alışıyor, kötü hissettiğinizde aklınıza ilk o geliyor. En sonundaysa vücut o olmadan normal çalışamaz hale geliyor ve bırakmaya çalıştığınızda başlayan yoksunluk krizleri gerçekten hayati tehlike yaratabiliyor.
Ve işte o dalga büyümeye devam ediyor. Beden ve zihindeki hasar artık bir sel gibi dışarı taşıp etrafımızdaki her şeyi etkilemeye başlıyor. Ailemizi, işimizi, sokaklarımızı. En geniş dalgaya, yani toplumsal sonuçlara geldik. Bu toplumsal çöküşün ilk ve en derinden hissedildiği yer tabii ki aile. Alkol, iletişimi dinamitliyor, evdeki huzuru kaçırıyor, çatışmaları, hatta şiddeti körüklüyor. Sonuç mu? Maalesef pek çok boşanmanın ve yıkılan yuvanın ardındaki en büyük sebeplerden biri haline geliyor. Ailedeki bu yangın tabii ki işe ve okula da sıçrıyor. Düşünsenize, konsantrasyon gidiyor, üretkenlik yerle bir oluyor, devamsızlıklar başlıyor. Bu da eninde sonunda işini kaybetmeye, okulda başarısız olmaya ve çok ciddi ekonomik sorunlara kadar gidiyor. Ve bu kişisel trajediler sokağa taştığında artık hepimiz için bir güvenlik sorununa dönüşüyor. Alkollü araç kullanmanın yarattığı tehlikeler zaten malum. Ama bunun yanında kamusal alandaki kavgalar, şiddet olayları, hatta basit bir düşme sonucu yaşanan ölümler. Pek çoğunun arkasında maalesef alkol var. Şimdiye kadar anlattıklarımın bir kısmı belki geri döndürülebilir, telafi edilebilir ama şimdi bahsedeceğimiz nihai etkinin, en trajik dalganın maalesef hiçbir telafisi, hiçbir geri dönüşü yok. Fetal alkol spektrum bozuklukları. Lütfen bu ismi unutmayın. Bu belki olur denecek bir risk değil. Hamilelik sırasında alınan alkolün doğacak bebek üzerindeki doğrudan bir sonucu. Ve en acı tarafı ne biliyor musunuz? Bu hasar kalıcı. Geri dönüşü yok. Peki bu ömür boyu ne demek? Sadece fiziksel sorunlar değil, zihinsel yetersizlik, çok ağır öğrenme güçlükleri, hayat boyu sürecek davranış problemleri. Yani bir çocuğun tüm geleceği daha dünyaya gelmeden geri dönülmez bir şekilde karartılmış oluyor. Tüm bu konuştuklarımızı özetleyen belki de en önemli cümle şimdi geliyor. Altını kalın bir kalemle çizmek lazım. Alkol tüketiminin sağlıklı veya güvenli bir seviyesi yoktur. Bu kadar net. Hani o günde bir kadeh kalbe iyi gelir gibi efsaneler var ya, bilim diyor ki hayır, öyle güvenli bir doz yok. Vücuttaki iç savaştan başladık, dalga dalga yayılan etkileriyle toplumun geneline kadar geldik. O zaman şimdi durup düşünme zamanı. Tüm bu gerçekler ortadayken, alkolle kurduğumuz bu ilişkiyi hem birey olarak hem de toplum olarak yeniden gözden geçirmenin vakti gelmedi mi sizce de? Bu sorunun cevabı hepimizde.